Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Günümüzde hızla yayılan deizm ve agnostizm tarih boyunca hep vardı. İnsanlar din hakkında akıllarına göre bir hüküm koyup o doğrultuda hareket ettiler. Bunu dün yaptıkları gibi bugün de yapıyorlar. Birçoğu bu yaptığının deizm olduğunu bilmeden hareket ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselam İslam'a davet için Taif'e gittiğinde orada Beni Sakif kabilesinin liderleriyle görüşürken onlardan biri, vallahi ben hiçbir zaman seninle konuşmayacağım. Çünkü sen şayet dediğin gibi Allah tarafından gönderilmiş bir peygambersen senin sözünü reddetmekle kendimi büyük bir tehlikeye atmak istemem. Eğer sen Allah'ın peygamberim diye Allah adına hilaf-ı hakikat konuşsan o takdirde ben seninle konuşmaya lüzum görmem dedi. Adam iki ihtimali düşünüyordu. Birincisi, sen doğru söylüyorsan ve ben de senin dinlersem duyduklarımdan sorumlu olurum. Eminim ki bu çok tanıdık gelmiştir. Bunun benzerini günümüzde çok duyuyoruz. İslam hakkında yeterli bilgisi olan birine İslam'ı öğren, bir ilim meclisine katıl, sohbet dinle, kitap oku dediğimizde yok olmaz, öğrenirsem yapmam gerekir diyorlar. Beni Sakif'teki müşrik de aynı şey diyordu. Ne acı ki ne dediklerinin farkında değiller. Beni Sakif'li adam ikinci olarak da eğer sen doğru değil de yalan söylüyorsan seninle konuşmaya gerek yok demişti. O müşriğin dediğinin benzerini bazı felsefeciler biraz farklı şöyle söylüyorlar. Eğer peygamberin anlattığı din akla uygunsa biz zaten onu akılla buluruz. Öyleyse peygambere gerek yok. Yok, eğer peygamberin anlattığı din akla uygun değilse zaten o dine gerek yok. Dinsiz olmak için ilginç bir mantık. İşte deistler bu önermenin ilk bölümünü kısmen alarak din için peygambere gerek yok diyorlar. Agnostiklerse o müşriğin iki fikrini birbirine karıştırıp Tanrı'yı bilemeyiz diyorlar. Bundan anlıyoruz ki tarih değişse de söyleyenin eğitim seviyesi değişse de akıl aynı akıl. Dar kalıplar içine sıkışmış ve şartlanmış nefsi karar verme insanı dinden uzaklaştırıyor. Velhamdülillah.